Tam Adana TV ekranlarında bizleri izleyen siz değerli izleyenlerimiz, öncelikle hepiniz Vatandaş Konuşuyor programına hoş geldiniz. Normal şartlarda bugün sizinle Atatürk Kent Meydanı'nda buluşacaktık. Fakat yağış sebebiyle şu anda ekranlarda sizinle beraberiz. Biz sokak sokak, mahalle mahalle, çarşısını, Ceyhan'ın pazarını, sanayisini, bütün esnaflarını, çalışanlarını karış karış gezdik biliyorsunuz. Fakat Artık her hafta cumartesi günü akşam 8'de Cumhuriyet Meydanı ve Atatürk Kent Meydanı'nda sizlerle beraber olacağız. Ve Ceyhan'ı yöneten yöneticilerle sizi birebir buluşturacağız. Bugünkü normalde meydanda gerçekleşecek programımızın ilk konuğu Kadir Aydar. Öncelikle hoş geldiniz Kadir.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk. Sayın Başkan, biz size davet gönderdik. Siz de dediniz ki vatandaşın olduğu yerde ben de varım, her zaman varım dediniz. Öncelikle teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Bu nazik davetiniz için Ersin Bey'e de sizlere de teşekkür ederim.
Umarız ki havalar güzelleştikten sonra yine biz sizi vatandaşlarla buluşturacağız. Şu anda ekranlardayız. Vatandaş adına bugün ben size sorular soracağım. Normalde soruları bugün vatandaşlar size iletecekti. İlk sorumla başlamak istiyorum. 1 Nisan sabahından itibaren çalışmalarınıza hızlı bir şekilde başladınız ve bu da vatandaşlar tarafından tabii ki tebrik topladı. Siz çalışmalarınız hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizi ekranlar başında izleyen hemşehrilerime saygı ve sevgilerimi sunarım. Bu akşam Atatürk Kent Meydanı'nda olacaktık. Ama hava yağışı sebebiyle olmadı. Şu müjdeyi vermek isterim burada sizlerin aracılığıyla. Atatürk Kent Meydanı'mızda bir tane büfe var. Berkant Büfe dedikleri bir tane büfemiz var. Bu büfeyi bundan sonra Ceyhan Belediyesi olarak bizler işleteceğiz. Ve kısmet olursa bir dahaki programı bu büfemizin etrafında insanların çay kahve eşliğinde bizi izledikleri bir inşallah program olur. Ceyhan Belediyesi en kısa zamanda bu Berkant Büfe'yi Ceyhan Belediyesi Berkant Büfe yapacağız. İsmi de bu olacak. Hem de ona da rahmet dileyelim.
Emeklilere destek vereceğinizi açıkladınız.
Evet.
Destek vereceğiniz kişileri hangi kriterlere göre seçeceksiniz?
Öncelikle seçimden önce ne söz vermişsek onları yapacağımızı insanlar görmeye başladı. Evet, seçimden önce söylemiştik. Benim adım Kadir Aydar, ben verdiğim sözü tutarım demiştim. Bugün geldiğimiz noktada bizi insafsızca eleştirmeye kalkanlar daha 20 günlük belediye başkanlığımızda hayatlarında görmediği projeyi, enerjiyi ve iş aşkını gördüler. Bakın, Ceyhan Belediyesi'ne geldiklerinde ne yapacağını bile daha bilemeyenler, biz 20 günde yaptıklarımız karşısında ve gerçekten halktan yana bir belediye oldu. Demiştik ki halkın iktidarını kurmaya geliyoruz demiştik. Ceyhan Belediyesi'nde halkın iktidarını kurduk. Emeklerimiz bu seçimde ve her seçimde Gerçekten onların yanında olacağımız, emeklileri yalnız hissetmeyeceği bir şekilde onların da sosyoekonomik hayatında o parayı görecek. Benim adım Kadir Aydar, ben sözüm.
Teşekkür ediyorum. 31 Mart yerel seçimleri sonrası Cumhur İttifakı adayı Erol Kahraman'ın bir basın açıklaması oldu. Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani ben onları takip etmiyorum inanın açıkçası. Ne yaptıkları seçimden önce olduğu gibi seçimden sonra da ilgilendirmiyor. Ama o gün bir vatandaşımız geldi. Erol Kahraman oy vermiş. Belediye Evleri Mahallesi'nde. Şöyle bir şey söylemiş, onlardan öğrendim ben. İşte bana oy verenlere terörist demiş. Yani diyor ki benim komşuma ben kendisine oy verdiğim için terörist değil miyim? Yani belediye evleri Küçük Kırım, Yarsuat, Altı Ocak, İnönü, Esentepe Mahallesi'nde bizi izleyen vatandaşlarımız bana oy verdikleri için terörist oluyorsa yani kendisine oy veren hemşehrilerimize de haksızlık etmiyorlar mı? Yani bana oy veren terörist, onlara oy veren vatansever mi? Ben bu ifadeyi kendisine geri iade ediyorum. Bu Ceyhan'da tüm hemşehrilerimiz eşittir. Hepsi vatanını, milletini seven insanlardır ve kimseyi kimseden ayırmak kimsenin haddi değildir. Kimse terörist değildir. Terörist isteyen aynaya baksın. Terörist görmek isteyen aynaya baksın. Ceyhan hayatı bitti. İşte onların ne söylediği inanın beni hiç ilgilendirmiyor bu saatten sonra.
Peki, birazcık da Ceyhan'ın hizmet ve sizin gerçekleştireceğiniz projelere yönelmek istiyorum. Biliyorsunuz Ceyhan'a daha önceki yönetimler hiçbir katkı sunmadıkları gibi Ceyhan'dan götürüp gittiler. Ve Ceyhan'ın hizmet sorunu yıllardır konuşuluyor ve sürekli de makus talih diyoruz biliyorsunuz. Sizin projelerinizde tabii ki de kafanıza tasarladığınız, sıralamaya koyduğunuz projeleriniz var. Birazcık bahseder misiniz sıralama olarak?
Tabii. Yine vatandaşlarımıza mektup göndermiştim. Onlara kendi elimle mektup vermiştim. Demiştim ki bir, mazbatayı aldığım ilk gün daha makama oturmadan Temizlik İşleri Müdürlüğü'nü yıkacağım demiştim. Orayı 6 ay içerisinde kent meydanı yapacağız demiştik. Evet, mazbatayı aldığımız ilk gün Temizlik İşleri Müdürlüğü'nü yıktık. Onu oradan kaldırdık. Ceyhan'ın merkezinde çöplüğü kaldırdık. Ceyhan'a yakışmayan o görüntü kalktı. Orada 6 ay içerisinde bir kent meydanı olacak ve vatandaşlarımızın kullanımına açılacak. Daha sonra köprü çalışmalarımız başladı. Yazışmalara gönderdik. İzinleri bekliyoruz. İzinleri bekliyoruz. Ceyhan'ın iki yakasını bir araya getireceğiz. Ceyhan'ın güneyini, kuzeyini, doğusunu, batısını birbirine bağlayacağız. Ve de Ceyhan'da söylediğimiz bir kere en önemlisi bir belediye başkanının yapması gereken şudur, temizliktir demiştik ve ekibimiz sağ olsun Başkan Yardımcımız Burhan Onuk ve tüm meclis üyelerimiz ve park bahçeler, temizlik işleri tüm arkadaşlarımıza hepsine ben teşekkür ederim. Canla başla çalışıyorlar. Ceyhan'da her yer o kadar o kadar kötü ki inanın elinizi nereye atsanız olağanüstü mücadele gerektiriyor. O yüzden bir ay sonra biz buraları temizleyerek geldiğimiz zaman işler toparlanacak ve şu an yani biraz böyle aksıyor gibi görünen, aslında hiçbir şekilde aksamayan, sabah 7'de başlayan, gece 1'de 2'de biten bu yolculukta biz tam gaz ilerliyoruz. Onun dışında sinekle mücadele Büyükşehir Belediyesi'ne ait biliyorsunuz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız bununla ilgili elinden gelen her şeyi yapıyor. Bizler de onlara yardımcı olacağız. Onun dışında ikinci sauna hamam projemiz vardı. Sauna hamam projemiz en yakın zamanında üzerindeki kafe ve çocuk parklarıyla birlikte hayata geçecek. Sonra koşu yolunu baştan yenileyeceğiz. Orada bir kafe var, kahve var. Orayı kadın sohbet evi yapıyoruz. Düğün salonumuzla ilgili tekrar kendimiz işleteceğiz. Ve bununla ilgili en doğru neyse onu bulacağız. İşte oralarla ilgili. Ceyhan Belediyesi'nde atıl olan ne varsa, yapılması gereken ne varsa şimdi son gaz yapıyoruz. Namık Kemal Mahallesi'nde konser alanının orada İsmet İnönü koşu, spor ve çocuk parkı yapıyoruz. Ceyhan Belediyesi'nde, Ceyhan Belediye biz 400 metre uzunluğunda, 5 metre genişliğinde bir yürüyüş parkuru yapacağız. Yani koşu yolu 3000 metrekare, 3 kilometre. Burası da 3,5 tur attığın zaman koşu yolundaki gibi aynı parkuru tamamlayabiliyorsun. Bundan sonra kadınlar gece 2'de, 3'te koşup, yürüyüp o parkta zaman geçirebilecekler. Aslında şu an birçok yerde aynı anda proje başladı. Daha mazbatayı alalı henüz 20 gün oldu. Ama söz verdiklerimizin %50'sinden fazlasını yapmaya başladık. Bence bu bir ekibimiz adına bir başarı. Ben onlara çok teşekkür ediyorum kendilerine olağanüstü mücadelesi için.
Ben de tebrik ediyorum. Gerçekten bahsettiğiniz şeyler Ceyhan'ın ihtiyacı olan şeyler.
Evet.
Vatandaşın temizlik, biliyorsunuz yazları sinekle mücadele ediyoruz.
Evet.
Bir de yol sorunu var ve asla bitmiyor Ceyhan'ın yol problemi. Sizin çalışmalarınızdaki son durum nedir? Temizlik, yol ve yollarla ilgili.
Bizim şantiyemiz saat 7'de ayakta. Bizler idareciler olarak saat 6'da işimizin başındayız.
Müdürlerimiz mesai saatinin öncesinde işinin başında. Şu an Ceyhan Belediyesi'nde tüm ekiplerimiz gece gündüz mücadele ediyor. Bir ay sonra, en geç bir ay içerisinde her şey yoluna konur. Ceyhan tertemiz olur. Ceyhan sokaklarının caddelerini şampuanla, deterjanla yıkamaya başladık. Bu da bir alışkanlık ve gelenek haline gelecek. Temizlik bizim işimiz ve bunu da en iyi şekilde yapacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ederim. Bir halk kart açıklaması yapmıştınız. En son durum nedir?
Evet. Dediğim gibi seçim döneminde ne söylemişsek bugün yine Ceyhan Belediye Başkanı olarak hepsinin arkasındayım. Emeklilerle ilgili projemizi gerçekleştiriyoruz bu ay. Bakın Ebrar Hanım, şunu söyleyeyim size. Belediyesinde geldiğim zaman bir enkaz devraldık. Bizim borçsuz olarak bıraktığımız belediyede beceriksiz idareciler yüzünden Ceyhan 4 yıldır gerçekten yani tarihinde böyle çok az dönemde gördüğü şeyleri gördü. Biz bunların izini çok yakın bir zamanda sildik. İnsanlar bu psikolojiden çıktı. Ceyhan Belediyesi çalışan bir belediye oldu. Ama bugün geldiğimiz noktada belediye olarak bir enkaz devraldık. Ama ben enkaz devraldık diyerek bağırıp çağırmadım ya da sızlanmadım. İnsanlara çıkıp da ya işte bu böyleydi, bu yüzden yapamıyorum demedim. İdareci ne olur? Geliri gideri, bütçeyi düzenler. Biz kendi görev alanında çalışan arkadaşlarımıza geldiğimiz zaman buyurun arkadaşlar girişiniz nereyse buraya gidin dedik. Oraya gitmeyen arkadaşlarımızla yollarımıza ayrıldık. Bankamatikçi arkadaşlarımız var. Onların isimlerini söyleyip de rencide etmek istemiyorum. Onlar yeteri kadar bize zaten Ceyhan olarak zarar verdiler ama biz yine onlar gibi davranmak istemiyoruz. Bankamatikçileri işten çıkardık. Kendilerini biliyorlar. Sonra girdiği mesleğe göre, gruba göre hiç etkisi, yetkisi ve liyakati olmayan insanlar o kadroyu işgal ediyordu. Yani aşçı diye girmiş, hayatı boyunca çay demlememiş insanlar işte masa başlarında oturuyorlardı. İnsanlara eziyet ediyorlardı ve Ceyhan Belediyesi'nin temsili noktasında bizim onlarla çalışmamız mümkün değildi. Onlarla yolumuzu ayırdık. Ve gerçekten ve gerçekten şunu söyleyeyim. Yanlışım varsa arkadaşlarımız şu an düzeltsin. Emeğiyle, Çöpte, Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde ya da işte emeğiyle para kazanan işçi kardeşlerimiz arasında onlarla yollarımızı ayırdığımız varsa bir de başvurabilirler. Ama onun dışında bağırıp çağıran insanlar varsa verelim dedik. Alan alır, almayan da yani Ceyhan Belediyesi'nin bir sürü borcu var, sıraya girer. Hiç umurumda değil yani. Borçlu bir belediye aldım. Onun dışında emekçi kardeşlerimiz anlaşma yoluna giderlerse de olur. Gitmeyenler de işte yapacak bir şey yok. Biz Türk mahkemesi yargısı ne karar alırsa onunla ilgili biz gereğini yapmak zorundayız. Gelelim halk karta. 130 binlik bir belediyede tabii bunun içinde hiçbir maaşın dışında kalan 130 binlik bir belediyede tabii ki ne halk kartı yapmam mümkün değildi. 130 binle...
Geçit projesiyle alakalı bir sorun var. Bir açıklama yapmıştınız yine projelerinizden bahsederken üst geçit projeniz. Bu üst geçitle alakalı son durum nedir?
Evet.
Çünkü Ceyhan'ın ihtiyacı olan bir proje.
Üst geçitle alakalı şunu söyleyeyim. Bununla ilgili çalışmalara başladık. Gerekli yazışmalar, gerekli planlar, gerekli çalışmalar bunlar yapılıyor. Üst geçit Ceyhan'da bizim zamanımızda yapılacak. En kısa zamanda yapılacak. Gerekli izinler verildikten sonra biz çalışmaya başlayacağız. Bununla ilgili 4 ay gibi bir süre var aklımızda. Bu köprünün yapımı ama izinler kaç ay sürer bilmiyorum. Umarım yani çok kısa zamanda bu iş biter de 4 ay gibi kısa zamanda bu köprümüzü de biz inşa ederiz. Bu köprü olacak. Değerli Ceyhanlar, bu köprü mutlaka yapılacak. Ceyhan'da bundan sonra kimse birbirinden kopmayacak. Ceyhan hem fi rahatlayan hem de İbrahim Mete Bulvarı ile birlikte farklı seçimden sonra da sizlerin aracılığı ile Ceyhan halkına ben seslenmek istiyorum. AK Partililere, MHP'lere, Cumhur İttifakı'nda siyaset yapan ya da o ittifakta oy vermiş hemşerilerime, Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarıma, İYİ Partili dostlarıma, DEM Partili hemşerilerime, milli görüşçülere hepsine şunu söylüyorum. Artık diye var. Sizleri düşünen bir belediye başkanı var. Partimin oyunu biliyorum. Aldığımız oyun farkındayım. Bize oy veren AK Partililere, MHP'lere, tüm siyasi partililere bu sorumluluğumun farkındayım. Yapmam gerekenleri biliyorum ve onları mahcup etmeyeceğim.
İyi ki de Kadir Aydar'a oy vermişiz dedirttirecek işler yapacağım. Ben bana oy verip de terörist damgası yiyen hemşerilerim üzülmesin. Zaten bu damgayı vuranlar kaybetmeye mahkum insanlardır. Bize oy verdiği için FETÖ'cü diye anılan İYİ Partili dostlarıma onlar da üzülmesin. Zaten bu damgayı vurdukları için mahkum olacaklardır. Onlarla ilgili ya da AK Partili olup da bana oy verdiği için hain damgası yiyen hemşerilerim, siz bunlara kulak asmayın. Doğrusunu yaptınız. Çalışan ve belediye başkanını seçtiniz. Görüyorsunuz ki içinde kendi partilisine bile dur. Bundan sonra Ceyhan'da parti siyaseti olmayacaktır. Atatürk'ü seven, vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven herkesle oturur, konuşuruz, bir araya geliriz. Yeter ki milletimize hakaret eden insanlar olmasın. Onlar zaten gerekli cevabı 31 Mart'ta aldı. Milletimize hakaret eden anlayış bundan sonra yok olacaktır. Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Ersin Sucu'ya bu fırsatı bize verdiği için. Ebrar Hanım, size çok teşekkür ediyorum. Bizleri ekranlar başında izleyen tüm hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki programda Ceyhan Belediyesi Berkant Büfemizde yine çay kahve eşliğinde, hoş sohbet eşliğinde ben Ersin Bey'i bir eskiden Savaş Aylar vardı. Sonra ATV'de bir o adamın ismi neydi? Ali Kırcalar, Reha Muhtarlar gerçekten böyle yani Türk basınında ve gazetesinde uğur duyulanlara yer bulan insanlar vardı. Ben onlara benzetiyorum. Bir A takımı gibi ya da bir böyle meydan gibi, işte halk meydanı mı olur, halk arenası mı olur? Böyle birden fazla siyasi görüşte bir araya gelmekten hayatta kaçınmam. Yani ben bir araya gelirim. Vereceğimiz cevaplar dostluklarımızla böyle bir şey de olursa var mı yani? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sevgili programımızın sonuna gelmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Biz her hafta cumartesi günü meydanlarda sizinle buluşmaya devam edeceğiz. Bu hafta dediğimiz gibi yağan yağış sebebiyle sizi meydanı ya da kent meydanında görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.